Seveni çok önüme geçmeyen varsın.
Kalabalık gelince bayrakları coşkuyla sallıyor.
Devam. Başkanım devam.
Hepsi alanın yavaş yavaş giriyorlar.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı için Mersin
10 adım geriye doğru gidiyoruz. Misafirlerimiz.
Silifke'de, Anamur'da
14 ülkeden gelen çocuklarımızla beraber
sallayabilirsiniz. Kendi bayraklarınızı sallayabilirsiniz.
Sola doğru, sola doğru gidiyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Haydi. Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız
Bütün alanlarda çocukların
Orkestramız hazır. Sizler de hazırsak kocaman bir
Kosova'dan geldik. 23 Nisan Şenlik Bayramı için geldik. Bir sürü yöreden gelen öğrenciler var ve biz de onlardan biriyiz. Burada gösteri vereceğiz 3 gün boyunca. Gezeceğiz, eğleneceğiz. Ben organizasyonu çok beğendim şahsen. Arkadaşlarım da aynı düşündüğünü düşünüyorum. Her şey çok güzel. Türkiye'ye ilk gelişim. Bence Mersin çok güzel bir şey. Evet, buradan bütün Türkiye'de yaşayan ve diğer ülkelerde yaşayan çocukların 23 Nisan'ını çok kutluyorum.
Çok güzel, çok duygulu bir gün. Çocuklarımıza armağan oldu biliyorsunuz. Çok mutluyuz, çok duyguluyuz. Biz de eğlenceye geldik. Oğlumla birlikte çok heyecanlıyız. Çok coşkulu geçecek. Evet, çok mutluyuz bugün için. Çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Evet, ilk festivali çok heyecanlı.
Çok renkli ve çok eğlenceli, güzel bir organizasyon. Özellikle çocuklar için. Biz ebeveynleri mutlu eden bir organizasyon oldu. Zaten katılımdan görüyorsunuz.
Yani biz diğer organizasyonlara göre biz de gitmiştik önceden. Baya baya çok çok iyi. Mersin'e önceden daha gelmiştim. Gene her zaman gibi çok güzel. Yani zaten havasını falan çok seviyorum Mersin'in. Güzel yani.
Organizasyonu gerçekten çok iyi buldum ben de. Diğer organizasyonlara gittiğimiz kıyasla gerçekten en iyisi buydu galiba. Mersin'e ben ilk defa geldim ve bence çok da güzel bir şehir. Bence bayağı eğlenceli geçiyor gerçekten. Hoş zamanlar geçiriyoruz, güzel anlar oluyor. Yani eğleniyoruz. <laughs> Hepinizin 23 Nisan'da kutlu olsun gerçekten. Bütün çocuklara atam armağan etmiş bu bayramı. Ona da çok teşekkür ediyorum tekrar.
Çok beğendim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bayramları tekrardan yeniden yaşamak çok güzel. Bizim için önemli bir kültür. Kaybedilmemesi lazım. Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Kültürel anlamda da milli değerlerimizin korunması anlamında da kesinlikle yapılması gerekiyor.
Mutlu bir şekilde geçiriyoruz. Heyecanlıyız. Bütün takım da heyecanlı. Kortej güzel geçti. Yürüyüşümüz de güzel, eğlendik. Bütün herkesin 23 Nisan Çocuklar Bayramı'nı kutlarım.
Çok güzel. Vahap Seçer'in yani sergilediği çocuklar için yaptığı etkinlik çok güzel. Çok memnunuz. 4 gün boyunca devam edecek. Bütün Türkiye'nin, bütün ülkenin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Harika. Mersin her zaman bir numara. Ben gerçek Mersinliyim. Her zaman bir numara. Çok güzel buldum. Yani çok teşekkür ediyorum Vahap Bey'e. Harika, çok güzel etkinlikleri var. Çok mutlu oluyorum. Her şeyi yapsın Vahap Bey. Böyle eğlence yapsın. Gençler yaşadığını anlasın. Bütün çocuklara Allah güzel, mutlu yıllar, güzel günler nasip etsin. Medeni bir şekilde yaşasınlar. En güzel şeylerden yararlansınlar. Tek isteğim o.
Çok iyi organizasyon yani çok iyi bir performans yani çok sevdik. Bütün şehirlerden gelmiş hepsini tanıdık. Çok sevindik yani hem konuşuyoruz, yeni yeni arkadaşlar buluyoruz. Ben keyif buldum. Arkadaşlarım da çok sevmiş. En güzel şehirlerden biri. Tabii çocuklara ve bütün gençlere tebrik diyorum ve bunu biliyorum ki gelecek hepimizin avcumuzda.
Bugün annemizin, bugün bayram. Erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimize taze kır çiçekleri. Mavi gözlerin gibi biz burada aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızı, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın.
Etkinlik çok güzel. Zaten Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız böyle işlerde çok güzel, çok süper başarıların devamını diliyorum. Tarsus ilklerin memleketi. Zaten Tarsus yani Mersin süperiz zaten.
Selam ver.
Selam ver.
Kolları aç.
Kolları aç.
Yumruk yap.
Yumruk yap.
Parmak yukarı.
Parmak yukarı. Çuçuva, çuçuva.